Evet, şimdi durum bu. Tabii tepkiler muhtelif. Şu anda en çok sevinen saray medyası ve saray tabii. Çünkü altılı masa bozuldu diye bakıyorlar. <coughs> Akşener'in oradan ayrılmasıyla Erdoğan kazanır mı? Şimdi şeylere baktığımız zaman, bütün araştırmalara falan baktığımız zaman böyle bir şey gene mümkün değil. Yani Akşener'in oyu ne kadar? Değişik. 12 ile 19,5 arasında araştırmalarda çıkıyor. Ortalama alalım 15. Şimdi arkadaşlar biraz önce söylediler. E-Devlet'te çok ciddi bir yığılma olmuş. Yargıtay'a girip istifalar var diye. Ha diyeceksiniz ki bu ölçü müdür? Yani öfkeye kapılıp birçok kişi İYİ Parti'den istifa eder. Ama ben şunu görüyorum. Bu iktidara karşı oldukları için ama CHP'ye de şimdilik gönülleri razı gelmediği için İYİ Parti'ye destek vermeyi düşünen ya da destekleyen büyük bir kitlenin bu karardan sonra İYİ Parti'nin yanında durmayacağını bir kere söyleyebilirim. Yani bir anlamda <clears throat> Meral Akşener siyaseten intihar etmiştir. Şimdi neden diyeceksiniz? Birkaç şeyi söyleyeyim. Şimdi birincisi diyor ki toplantıya katıldık bilmem ne filan. Sonra orada diyor 5 lider var. Değil mi? 5 siyasi parti genel başkanı var. Onlar bir karar almışlar. 5'e 1 oluyoruz. Bu bana dayatma diyor. Şimdi şu gerçeği kabul edelim tabii. En büyük iki parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti. Tamam, orada problem yok. Şimdi herkes de farkında. Hatta bazen eleştiriler de oluyordu. Ya işte 0.10'da 5 alan partiyle aynı mı olacak? İşte onlar da başkan yardımcısı olalım, bakanlık isteriz, milletvekilliği isteriz falan filan. Yani bunlar böyle aralarda konuşuluyordu. Tamam, o anlamda eşit değil ama eşit değil sözünü biz Meral Akşener'den hiç duymadık. Tam tersine Millet İttifakı'nın belirleyeceği aday olacaktır diyor. Peki 5 siyasi parti genel başkanı ki bunlardan biri Cumhuriyet Halk Partisi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı üzerinde hemfikir kaldılar ise Meral Akşener'in de iki tane belediye başkanından birini istiyor olması, bu Meral Akşener'e dayatma mı? Yani o zaman şöyle mi yapacağız? Yani 6 kişi oylama yapıyoruz. Herkes bir şey söylüyor ve hepsi diyorlar ki bu. Ben diyorum ki hayır bu. Sonra çıkıyorum diyorum ki ya arkadaş bunlar bana dayatma yapıyorlar. Böyle şey olur mu? Milletin istediği. Şimdi bu milletin istediği lafı nereden çıkıyor? Kim biliyor? 2 tane, 3 tane, 4 tane anket şirketi hangi nedenlerle olduğunu bilmediğimiz bir şekilde 2019 yılından bu yana sadece 2 tane belediye başkanlığını Cumhurbaşkanlığına layık ve aday gösteriyorlar. Burada benim de dilimde tüy bitti. Ya birçok isim var.
Yani neden hep iki kişi üzerinde duruyorsunuz? Ve siyasi ahlaka da aykırı biçimde iki tane belediye başkanını sürekli olarak bir partinin genel başkanıyla yarıştırdılar. Ben aşağı yukarı 6-7 ay önce dedim ki ya bu Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, ya bütün şeylere noter kanalıyla bir tedbir koydurun. Bizden bir aday olmadıkça aday yarıştıramazsınız diye bir şey yapın. Çünkü hep iki kişi. Şimdi ondan sonra kalkıp da millet bunlardan birini istiyor dediğiniz zaman bu yanlış. Neye göre onlardan istiyor? Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Mansur Yavaş olsun diyen var, olmasın diyen var, Kılıçdaroğlu olsun diyen var, olmasın. Bunun oranını biliyor musunuz? Hayır. Ama özellikle sosyal medya üzerinden böyle bir kampanya yürütülüyor. Şimdi milyonlarca insanın oy kullanacağı bir seçimde sosyal medya üzerinde 2000 kişilik bir böyle fırtına estirdiğiniz zaman herkes gibi algılanıyor. Şimdi ben de gördüm bugün. Kemal Kılıçdaroğlu bilmem ne işte dayattı, diretti, Mansur Yavaş olmazsa seçimi kaybederiz. Bir kere bunu yaydılar ve ben bunların çok büyük bir kısmının, hani bu sosyal medyada fırtına estiren büyük bir kısmının sarayın paralı trolleri olduğuna inanıyorum. Yani onlar hep şu havayı yaydılar. O Kemal Kılıçdaroğlu olursa kesin kaybettik. Bittik. Öldük. Tamam, yok böyle bir şey. Ben de ısrarla şunu soruyorum. Ya kardeşim, bir, Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa ya da senin istemediğin bir aday çıkarsa. Ben Mansur'u istiyorum ama Ekrem oldu. Ne yapacaksın diyorum. Hayır mı diyeceksin? Tayyip Erdoğan'a mı oy ver? Ya ben vermem. Başkaları da vermez. Ne diye? Nereden biliyorsunuz? Kim biliyor? Şimdi birincisi bu, böyle bir şey var. Şimdi çok farklı tabii. Buradaki en önemli şey bir siyasi ahlak dışı bir tavrı var Meral Akşener'in. İki belediye başkanına çağrı yaptı. Dedi ki millet sizi istiyor. Hangi millet? Neye dayanarak? Hangi millet? Yani şu anda adayımız Kemal Kılıçdaroğlu olsun diyen milyonlarca insan var. Millet değil mi onlar? Ya da adayımız bir başka isim olsun diyen yüz binlerce insan var. Yani isim vermeden yahu genel başkanlar olmasın. Ben burada çok dillendirdim. Genel başkanlar parlamentoya girsinler. Demokrasi mücadelesini versinler. Anayasa değişikliğini sağlasınlar. Ve bu ucube Cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulalım. Niye ucube? Biz yönetimi ayrı, yasamayı ayrı seçiyoruz. Ama bunu yaparken yasamayı bütün denetleme unsurlarından arındırıyoruz. Yasama çöp haline geliyor. Denetleyemiyor, soru soramıyor, araştırma yapamıyor. Yürütme ise seçilen bir kişinin atadığı memurlarla ülkeyi yönetiyor.
Bunu anlatamadık. Ya onun için oraya bir koordinatör lazım. İşte burada da siz hızla parlamentoda değiştirin. Demokrasiye geçelim. Hemen yeni Cumhurbaşkanı'nı parlamento seçsin, başbakan atansın, hükümetler kurulsun, devam etsin. Şimdi Meral Akşener bana göre ahlak dışı bir tavırla iki belediye başkanına çağrı yaptı. Biraz önce aldığım bilgi, birazdan Ankara'ya da bağlanacağız herhalde, Aysu Hanım bizi bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bugün içlerinde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun da olduğu 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ortak bir deklarasyon yayınlayabilir. Bu durumda masadan ayrılan Meral Akşener kime aday gösterecek? Yani seçime nasıl girecekler? Tek alternatifi var Akşener'in. AKP'ye katılmak. Yani ben de senin safındayım. Bundan sonra biz Türkiye'nin istikrarı için işte deprem oldu. Deprem için bu iktidar pek çok yatırım yapıyor şimdi. Bunların bitmesi lazım. Zaten vatandaş da AKP'ye güveniyor. Biz de onun yanındayız. Bunun dışında ne diyebilir? Hani Mansur Yavaş'ı aday yapalım dese. Ben şunu tahmin etmiyorum. Ne Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu. Bu koşullar altında Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olurken ya da belki Kılıçdaroğlu bugün bir karar verecek. Diyecek ki ne o ne o ne o, biz bunu getiriyoruz diyecek. Masadakiler diyecekler ki evet, bir koordinatör Cumhurbaşkanı çok daha iyi olur deyip yola devam edecek. Peki iki belediye başkanını aday yapamazsa Meral Akşener onlardan birini yapamazsa göstereceği bir aday var mı? Tayyip Erdoğan'ın dışında destekleyebileceği bir aday var mı? Bir alternatif belki, ki çok az ihtimal veriyorum hemen lafı dolaştığı için, Muharrem İnce. Muharrem İnce de herhalde aklını peynir ekmekle yememiştir. Yani bu koşullar altında tamam ben de Meral Akşener'in adayı olayım diyecek hali yoktur. Zannediyorum bir taktik stratejik hata yaparak Mansur Yavaş'ın Zafer Partisi'nin de gaza getirmesiyle Mansur Yavaş'ın aday olacağını planlıyor. Ha olur mu? Çok az ihtimal diyorum ama olabilir. Çünkü sonuçta İstanbul Belediye Başkanı da Ankara Belediye Başkanı da özünde CHP'den gelenler değil. Sonradan monte olanlar. İstanbul bir dönem önce ANAP, ondan sonra işte CHP devam etmişler. Yani İstanbul'daki daha CHP, Ankara'daki tamamen MHP. Ha, bu koşullar altında o zaman ben millet de madem beni istiyor buradan aday olurum, sizin Meral Akşener'in adayı olurum der. Zafer Partisi destekler falan. Kazanma şansı var mı? Yok. Ha, niye hesaplarlar? İkinci tura Mansur Yavaş kalır. O zaman CHP seçmeni de, yani daha önce Kılıçdaroğlu'na verenler de mecbur kalırlar. Mansur Yavaş'a verirler.
Şimdi bu şey hesaplar yapılabilir. Ama böyle bir aşamada bakın CHP içinde de Kılıçdaroğlu aday olursa ben asla oy vermem diyen bir kesim küçük ama onu bile birleştirdi. Çünkü buradaki tamamen siyasi ahlaksızlık olarak bakıyor herkes. Yani düne kadar o masada oturuyorsun ve hep söylem şu: Cumhurbaşkanı adayını Millet İttifakı belirleyecek. Şimdi 5 lider, ben bunların hiçbirini takmıyorum. Böyle bir hakkınız var mı peki? Ya da bu demokratik mi? Ama onlar küçük parti. O zaman onlarla niye oturdun? Niye 2 yıldır onlarla beraber oturuyorsunuz? Ha efendim bakanlıklarda mı anlaşamadılar? Ben de başkan yardımcısı olayım mı dedi falan. Onların hepsi spekülasyondur. Şimdi dolanıyor, görüyorum. Yani işte Meral Akşener'in ayrılma sebebi işte falan falan bakanlıkları bana vereceksin ama demiş. İşte Kılıçdaroğlu ya yani doğmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey. Bunlar olmaz. Ha bir tek şeyde Cumhurbaşkanlığı yardımcılığında. Bakın o da ben başından beri ona da hep karşı çıktım, hatırlayacaksınız. Ya siyasi partilerin genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olursa parlamentodan ayrılmak zorundalar. Yani siz diyorsunuz ki parlamentodaki bütün partilerimiz genel başkansız. Onlar dışarıda. Parlamentoda değiller. Parlamenter dokunulmazlıkları yok. Ha, Cumhurbaşkanlığı dokunulmazlığı var ama partilerinin çok başında değiller. Yani demokrasiye geçmek istiyor. Velev ki geçtin. Parlamentoya dönemiyor. Başbakan olamıyorsun. Dışarıdan bakan olur, başbakan yardımcısı olursun yani. Yani Meral Akşener'de anlayamadığım garip bir şekilde ne oldu? Hatırlayın. Tayyip Erdoğan dedi ki Meral Akşener o masaya yakışmıyor, kalksın dedi. Ve deprem boyunca da ondan önceki süreçte de Meral Akşener'e yönelik tek olumsuz ses söylemedi. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu'na söyledi. Bakın ve ben buna size dikkati çekmiştim. Hatırlayan izleyiciler, yani her akşam izleyenler hatırlayacaklar. Dedim ki bakın Tayyip Erdoğan bütün muhalefet olarak sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşuyor. Öbürlerine hiçbir şey söylemiyor. Özellikle Meral Akşener'e. Diğerlerine gene söyledi. Babacan filan çünkü karşı çıktıkları için ona. Hatta işte hatırlayın yani onu ben yarattım, o ne olmuş, ben olmasam o kimdi falan filan gibi laflar değil. Onun için ben Meral Akşener'in yaptığının hakikaten siyaseten intihar olduğunu düşünüyorum. Bugünkü görüş tabii bu. Yani yarın çok başka bir şeyle, argümanla ortaya çıkabilirler. Bu iki belediye başkanından biri saf değiştirebilir mi? Çok az ihtimal veriyorum. Çünkü bu ana geldikten sonra böyle bir şey yok. Yani halk beni seviyor. Tamam da orada bir %27'lik bir CHP var. Yani bu %27'nin kaçını alıyorsun?
Nereden baksanız ne kadar Kılıçdaroğlu'na kızsalar da CHP'ye bugün Kılıçdaroğlu'na oy verecek en az 23-24 oy var. Eğer 27 ise oyu. %5 CHP'de çıkabilir. O bile fazla. Çünkü aday belirlendikten sonra bu ıvır zıvır kalır. Yani aday olmadan önce herkes işte iri iri konuşur. Abi o olursa vermem, böyle olursa olmaz. Mansur Yavaş olsun, ihanet etmeyin, halkın isteği bu filan. Ben bu halkın isteği lafına zaten oldum olası şeyim yani bu konularda çünkü. Alternatif yok kardeşim. Ben başkalarını koydum mu? Hatta espri yaptım. Ya beni koy dedim ya anketlere. Beni Can Ataklı olarak koy bakalım. Belki bir şey çıkacak. %3, 5 bir şey çıkacak. O bile dengeleri değiştiriyor işte. Hayır, zinhar koymadılar. Halk bunları istiyor. Halk bunları istiyor. Soruyorum, Mansur Yavaş'ı tanıyor musun? Abi çok iyi diyorlar. Kim diyor? İşte anketler. Peki sen yani sen nesine güveniyorsun? İstanbul'daki İmamoğlu. Bak kötü demiyorum. Beceremezler demiyorum. Ama ne oldu da millet bir anda efendim onlar çok oy aldı. E kardeşim tamam da Burdur Belediye Başkanı belki daha yetenekli, çok daha yani Türkiye'yi yönetecek bir adam. Ama orada oy kullanan 500 bin. Burada adamın aldığı oy 6 milyon tabii. Seçmen sayısı bu. Yani herkes oy alamadı da Türkiye'de bir kişi çıkıp 5 milyon oy almadı ki. Seçmen o kadar olunca o da öyle bir oy alıyor yani. Onun için buradan Akşener eğer Tayyip Erdoğan'a yamanırsa tabii o zaman siyasi iktidarını, siyasi varlığını belki önümüzdeki bir 5 yıl götürür. İşte Bahçeli gibi. Bakın Bahçeli %5'lere düştü. En iyimser tahminlerde bile 7'yi bulmuyor bakın. Yani yeni sisteme göre seçim yapacaksak o sistemin barajına bile uymuyor. Yani yetişemiyor. Meral Akşener de bence bu seçimde bile, ilk seçimde bile rıp diye iner. Çünkü Akşener'in oy tabanı tamamen Tayyip Erdoğan'a ve AKP iktidarına yeter diyenlerin ve kendini sağda görenlerin o zaman buraya bari kayalım demelerinden kaynaklanıyor. Bunu görmediler mi? Ya da biz mi yanlış, ben mi yanlış bakıyorum? Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.